Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün yine sizler için, yine sizlerin çok istediği, sizin istekleriniz doğrultusunda olan bir açılım yapacağım sizlerle birlikte. Evet, bugünkü açılımımızın konusu arkadaşlar, aramızdaki üçüncü kişi çıkacak mı? Şimdi bu sorunun cevabını arayacağız hep birlikte özel melek kartlarımla. Ben her zaman olduğu gibi yine sizlerin adına kartlarımı niyetliyorum, karıştırıyorum ve yine her zaman olduğu gibi sizlerin adına niyetleyip kesiyorum. Evet, şöyle bir keselim. Niyetimizi tuttuk, kestik. Aramızdaki üçüncü kişiler çıkacak mı sorusunun cevabını arayacağız hep birlikte. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi odaklanmanız ve rezone olmanız adına kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Ve sizler kartlarıma şöyle bir öncelikle tabii ki kendinizi, sonra aklınızda kim varsa onu niyetliyorsunuz. Aranızda üçüncü kişi olduğundan şüphe duyduğunuz bir ilişkiniz olabilir, partneriniz olabilir, ex partneriniz olabilir, yasak ilişkiniz olabilir, yani platoniğiniz de olabilir arkadaşlar, ya da işte oğlunuz olur, kızınız olur, ya arkadaşınız olur. Artık sizin hayatınızdaki sizin senaryonuza göre aranızda üçüncü kişi olduğunu düşündüğünüz her kim var ise ona niyetliyorsunuz ve kendinizi niyetliyorsunuz arkadaşlar. Ve her zaman söylediğim gibi bütüne bir açılım, genel kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz yine her zaman olduğu gibi size ait olan kısımlarını alın. Size ait olmadığını düşündüğünüz kısımları da sevgiyle evrene gönderin gitsin arkadaşlar. Evet, şimdi her zaman olduğu gibi odaklandınız, rezone oldunuz. Yine hatırlatıyorum, eğer ki benden özel ya da bireysel danışmanlık almak isterseniz 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un alt kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabında takip edersiniz. Oradan DM'den de yazabilirsiniz. Ayrıca ileriye doğru yapacağım çekilişlere de katılma şansını elde edeceksiniz. Evet arkadaşlar, hemen niyetler tutuldu, odaklandınız hissediyorum. Hemen başlıyorum kartlarınızı çekmeye. Hadi bakalım, bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı çekiyorum arkadaşlar. Aramızdaki üçüncü kişi çıkacak mı? Aramızdaki üçüncü kişiyle ne olacak? Bakın kartlar kendisine attı. Evet, sorusuna cevap arıyoruz hep birlikte.
Bakalım bakalım aranızdaki üçüncü kişiyle ilgili nasıl mesaj gelecek kartlarımdan. Evet arkadaşlar, kartlarım yeterli. Hemen güzel enerjilerimi gönderiyorum. Tekrar bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına açıyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi ilk kart zaten direkt mesajla kendisini verdi. O kadar eminsiniz ki gerçekten tedbir ve dikkat kartı geldi zaten. Tedbirli ve dikkatli davranıyorsunuz bu konuyla ilgili. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. İlişkinizle başlamak istiyorum. Yine her zaman olduğu gibi yine geçtiğimiz 5 yıl ya da 10 yıl içerisinden süregelen bir ilişki. Biliyorsunuz artık geçmişte yıl veriyorum. Yani bu 5 yılın içi, 10 yılın içi, 5 ve 5'in katları olarak geri gidiyor bende. 5, 10, 15, 20 her neyse işte o zaman diliminden beri süregelen bir ilişkiniz var. Niyet ettiğiniz kişiyle. İşte bu 7-8 yılda olabilir, 3-4 yılda olabilir ya da 5 ay, 5 hafta gibi bir zaman dilimini de kapsayabilir. Ama ve lakin içinde 5 olan bir zaman diliminden beri olan ilişkiye niyetlemişsiniz arkadaşlar. Şimdi tedbirli ve dikkatli davranıyorsunuz ki bu konuyla ilgili zaten daha önceden özellikle geçtiğimiz ikili zaman üçüncü kişiyle bağlantılı 2 yıl içi, 2 ay içi, ikinci ay ya da ikili bir tarihten beri arkadaşlar zaten ki siz bunun farkına varmışsınız ya da bir şekilde hissettiniz, anladınız, yakaladınız gibi gibi durumlar yaşadınız. Yine dediğim gibi siz hayatınızdaki yaşanmışlığınıza, senaryonuza göre buradan verdiğim mesajları alın lütfen. İkili bir zamandan beri bir daha altını çiziyorum. Siz bu olayın farkındasınız. Yani o üçüncü kişiyle bağlantılı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ve bu yüzden dolayı da aklınızdaki kişiye karşı belki onu ayıpladınız, belki kınadınız, belki de bu konuyla ilgili huzursuzluk yaşadınız, ağız münakaşaları ya da tartışmalar içerisine girdiğinizi burada görüyorum. Özellikle de yine bu yakın zaman dilimi içerisinde de, bu yakın hani altılı zaman içinde de, bu 6 saat, 6 gün, 6 hafta gibi bir zaman dilimi içerisinde de yine anlama ve öğrenme dönemine girmişsiniz. Özellikle aklınızdaki kişiyle bağlantılı sizin arkanızdan ne yapıyor, sizden habersiz ne iş çeviriyor ya da sizin bilmediğiniz, sizden habersiz neler yaptıysa bir şekilde karşınıza ya da önünüze geldiğini görüyorum burada. Hatta bu belki de önümüzdeki altılı zaman içerisinde de tekrar yaşayacağınız durumu da veriyor olabilir bana burada kartlarım aracılığıyla. Zira yakın zamanda endişelerinizden birazcık olsun sıyrıldığınızı ama ve lakin tekrar o üçüncü kişiyle ilgili endişeler içerisine gireceğinizi söylüyor burada bana kartlarım. Tedbirli ve dikkatli olun lütfen. Bakın size uyarıyla geldi kartlarım. Şimdi iletişimsizliğiniz var ise eğer aklınızdaki kişiyle ve bu üçüncü kişilerden kaynaklı aklınızda ve kalbinizde inanılmaz derecede takıntı yapıyorsunuz bu üçüncü kişileri hani ya da kişiyi ve bu yüzden dolayı da yine kendi içinizde yaşadığınız korkular ve güvensizlikler söz konusu. Özellikle de ayrılma korkusu, kaybetme korkusu gibi korkular yaşıyorsunuz aklınızdaki kişiye dair. Hatta yemekli içmekli bir ortamda tekrar yüz yüze gelip bir konuşma yapmak isteği içerisindesiniz. Bu bir yerde buluşmak olabilir ya da sizin davet edeceğiniz ya da onunla planladığınız bir konuşma gündeminizde olabilir. Üçüncü kişiyle bağlantılı. Bunu da yaşayacaksınız arkadaşlar. Bakın bir aileyseniz eğer ailenizi bitirmeye sebep giden bir üçüncü ilişki varlığı da burada söz konusu. Ya da bir aile kurmaya niyetliyken eğer ya da birliktelik kurmaya niyetliyken araya giren üçüncü kişi yüzünden sıkıntılar yaşadığınız, bakın sıkıcı durumlarda kaldığınızı burada net bir şekilde söylüyor bana burada kartlarım. Şimdi arkadaşlar aslında gitmek de istemişsiniz. Bu ilişkiyi bırakmak da istemişsiniz. Hani bunu da şöyle söyleyebilirim. Kendisi üçüncü kişi olan kişiler de olabilir. Yani yasak ilişkiler için konuşuyorum burada. Şimdi genel baktığım için herkese biraz biraz buradan pay biçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden de beni anladığınızdan da çok eminim. Şimdi burada özellikle hani kendisini üçüncü kişi gören kişiler için konuşuyorum. Gitmek de istemiş, aslında bırakmak da istemiş ama ve lakin maalesef ki karşısındaki kişi onu bırakmamış arkadaşlar. Bakın karşısındaki kişi, yani şimdi burada aslında çok kocaman bir parantez açmak istiyorum. Şimdi herkes belki üçüncü kişiyi suçluyor ama hiç aklınızdaki kişiyi suçladınız mı? Eminim suçlamışsınızdır ama ve lakin biraz biraz değil, baya baya da bir o niyetlediğiniz kişide de kabahat var. Bakın arkadaşlar, yani o üçüncü kişi gitmek istese bile onu tutan ya da gittiği anda da tekrar onu geri getirmek için mücadele eden, çaba sarf eden bir karakter olarak verildi burada bana maalesef ki. Bu yüzden de bilginiz olsun. Çünkü onu da kaybetmek istemiyor. Yani ne yardan vazgeçiyor ne serden vazgeçiyor. Yani hem siz olun hem o olsun. Şimdi bu eril enerji de olabilir, dişil enerji de olabilir arkadaşlar, biliyorsunuz.
Benim eril de kolektifim çok. Bu yüzden bunu her defasına defaten hatırlatıyorum sizlere. O yüzden de her iki taraf için konuşuyorum. Güvensizlik ve korkuları var. Yani ne yardan ne serden vazgeçiyor. Her iki tarafta bir şekilde benim hayatımda olsun istiyor arkadaşlar. Yani üçüncü kişilerden ziyade hani o üçüncü kişi aramızdan çıkacak mı, o gidecek miye niyetledik ya burada. Şimdi üçüncü kişiyi zaten bırakmak istemeyen sizin aklınızdaki kişi arkadaşlar. Şimdi burada ne yapsanız boş. Yani sizin aklınızdaki kişi ya da niyetlediğiniz kişi o üçüncü kişiyi kolay kolay bırakmaz arkadaşlar. Bırakmaz. Yani bir şekilde aralarında bir bağ olduğunu görüyorum. Özellikle bakın iletişimsizlik yaşanmış, bir ayrılık yaşanmış. Hatta bir süre sizden de ayrı kalmış, o taraftan da ayrı kalmış. Her iki taraftan da bir ayrılık yaşadığını görüyorum niyetlediğiniz kişinin. Ama ve lakin buna rağmen tekrar bir şekilde bakın size sürprizlerle gelmiş ve gene eğer ki de ayrılık var ise söz konusu şu anda da size yine sizi şaşırtacak, sizi mutlu edecek sürprizlerle gelecek olduğunu görüyorum burada. Hazırlıklı olun, hiç şaşırmayın böyle gelirse. Çünkü sizi de aklında ve kalbinde takıntı yapmış, sizden de vazgeçemiyor, sizden de kopamıyor. Ama ve lakin dediğim gibi fiziksel ve psikolojik olarak bana iyi gelen de bir üçüncü kişi var diyor. Yani velhasılı kelam arkadaşlar, sizin o niyetlediğiniz üçüncü kişi, o aklınızdaki kişinin, o niyetlediğiniz kişiden ayrılmak istese bile maalesef o kişi bırakmıyor arkadaşlar. Bunu da net olarak söyleyebilirim. Çünkü zaaflarına ve zayıflığına yenik düşen bir karakter ve o üçüncü kişiye karşı da o niyetlediğiniz kişinin maalesef ki zaafı ve zayıflığı var. Ama ve lakin cinsel olarak, ama ve lakin duygusal olarak, her ya da fikirsel olarak bir zaafı var arkadaşlar üçüncü kişiye karşı maalesef ki. Evet, olan size oluyor burada. Gerçekten artık psikolojiniz çok bozulmuş, şizofrene bağlamışsınız. Siz de ciddi anlamda bunu takıntı haline getirmişsiniz. Ama ve lakin kafanızda da belirlediğiniz bir şeyler var. Bunlarla ilgili yola çıkmak istiyorsunuz. Belki işte bir şekilde böyle blöf yapmak istiyorsunuz. İşte artık tamamen ben giderim, işte ya o ya ben dediğiniz durumlar da yaşamış olabilirsiniz. Belki bu tarz blöflere de girmiş olabilirsiniz. Ama ve lakin maalesef ki o niyetlediğiniz kişi bu blöfü görüyor arkadaşlar. Yani sizin de ondan vazgeçemeyeceğinden o kadar emin ki size karşı Özgüveni de sonsuz. Yani sizden çok emin. Bu yüzden de biraz bu üçüncü kişinin aradan çıkması zor gibi gözüküyor. Ben yine böyle bir hani arafta kalmayalım, daha net cevap alayım diye. Çünkü şurada bir kart gördüm, kafama takıldı. Onunla ilgili bir iki tane kart çekmek istiyorum. Evet, bakar mısınız? Yani tam da tahmin ettiğim gibi. Yani size de bir bağı var. Karşı tarafa da hani geçici heves de diyemiyorum arkadaşlar. Bakın aşk kartı geldi ve engel kartı geldi. Hani şu gidiş kartıyla merak ettiğim için baktım. Bak hedefinde. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizin niyetlediğiniz kişide problem burada. Yani şu anın enerjisiyle anlık enerjide üçüncü kişiler aradan çıkacak mı sorusuna üçüncü kişiler gitmek istese bile, çıkmak istese bile maalesef ki sizin aklınızda o niyetlediğiniz kişi her kimse o onu bırakmaz arkadaşlar. Bu yüzden de her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Bakalım, zamana bırakalım. Önümüzdeki günler neler olacak, neler göreceğiz. Herkes için hayırlısı olsun. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve güzel yorumlarınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.